Kopar abi hepsini, at yere. Çıkar ayağından bir bakalım içi var mı?
Var var. İşte var.
Bunlar şekerci. Öbür günde yoktur zaten.
Yok, bunlar yok. Olanlar belli.
Evet. Bu Bursa.
Hı. Bunlar hı.
Zaten bak hemen buradan çatlak yapmış biraz.
Hı, çatlamış. Ünlü ışıkla.
Bunlar ışıkla. Bunlar saraşı, şekerci 3 tane olan.
Evet. Saraşı, evet. Aynen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fidanların meyvesi üzerinde. Bilen arkadaşlar ayırt ederler zaten Bursa'yla şeyi, şekerciyi. Şu 3 tane şekerci, şu Bursa.
Bursa. Evet.
Kemerlerde var mı acaba?
Kemerlerde. Bakayım ben.
Şurası kemer abi, gel. Burası kemer. Hazım abi şunu bir bak bakalım.
Yok.
Yok mu?
Yok. Hiç yapmamış bunlar. Bunlar kemer.
Bunlar kozalaklar geç doğduğu için gelişmiyor.
Evet. Evet. Bundan 5 gün aşağıda olsa, aşağıda olsa mesleğe gitmezler.
Evet.
Bundan uzun olduğunda onu anlarlar.
Eğer sizin arazinizin iklimine uygun olmayan çeşitleri alır dikerseniz durumun sonucu aynen bu şekilde olur.
Tabii. Evet. Bitmez.
Kaşık diyoruz biz bunları.
Kaşık yapar, bitmez.
Kestane içini dolduramadığı için böyle kalır. Her cins her rakıma göre farklılık göstermektedir. Örneğin kestane 300-400 rakımda da var, 1500 rakımda da var. 300 rakımda olan kestaneyi siz 1500'e dikerseniz durum böyle olur.